Geçtiğimiz günlerde yazılım şirketi sahibi Aref Nasiri, Sarıyer Orman Yolu'nda mesire alanında yürüyüş yaptıktan sonra cipiyle yola çıktı. Ancak yolda ilerlerken direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç savrularak yol kenarındaki seyyar satıcı Sadiye Aydın'a çarptı. Cip ardından mesire alanına uçtu. Kazadan sonra olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri yaralanan altmış dört yaşındaki Sadiye Aydın'ı Seyrantepe Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Bacakları kırılan Aydın'ın bilincinin açık olduğu öğrenildi. Kazayı yara almadan atlatan iş insanı ve asistanı büyük bir şok yaşadı. Yaklaşık on altı milyon lira değerindeki lüks cipte ciddi maddi hasar oluştu. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde cipin savrulması, seyyar satıcıya çarpması ve ardından mesire alanına uçması saniye saniye kaydedildi. Görüntüler kazanın dehşetini gözler önüne serdi.